Herkese merhaba. Bir önceki videoda türev dönüşümünden bahsettik. Türev dönüşümü esas olarak ne yapıyordu? Bir vektör alanını bir başka vektör alanı taşıyan bir dönüşümdü. Şimdi aynı durumu acaba dual vektör alanları veya daha genel olarak kovaryant tensör alanları için nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili bir kavram tanıtacağız. Bu kavrama pull-back dönüşümü denilmekte. Pull-back dönüşümü. Şimdi bundan önce bir e, tensör alanı, kovaryant tensör alanı simetrikliği nasıl tanımlanır? Şimdi önce e, ikinci mertebe kovaryant tensör alanı için verelim. Diyelim ki M bir diferansiyellenebilir manifold. E, Phi ikinci mertebeden kovaryant tensör alanı tensör alanı olsun. Şimdi bakın bu durumda diyelim ki x, y eleman K M ise o zaman bu durumda simetriklik bildiğimiz şekilde tanımlanabilir. Yani bu yer değiştirme işaret değiştirmiyorsa simetrik, eğer değiştiriyorsa antisimetriktir. Şimdi bu durumda bir bunu biliyoruz. Şimdi eğer e, kovaryantlık derecesi artarsa, yani diyelim ki şöyle phi e, ikinci mertebeden değil de r'ninci mertebedense, r'ninci mertebeden kovaryant tensör alanıysa, o zaman tabi bu durum bu kadar kolay olmaz. O yüzden permütasyona ihtiyaç duyarız. Şöyle diyelim ki bu sefer x bir, x iki, x r eleman K M olsun manifold üzerinde. O zaman şöyle tanımlanır. Phi x sigma bir, x sigma iki, x sigma r eşit phi x bir x r ise o zaman bu durumda simetrik deriz buna. Bu r'ninci mertebeden. Eğer işaretine bağlı olarak çıkarsa permütasyonu Yani signum sigma phi x bir x r ise o zaman da antisimetrik diyoruz. Şimdi burada tabii şurada niye ihtiyaç duymuyoruz? Buradakini gözüne alarak tanımlarsak şöyle yani. Ee, şimdi diyelim ki eğer bir iki ise permütasyonlarımız neler olacak bu durumda? Bir tanesi bir iki olacak. Diğeri de iki bir olacak. Şimdi işaret nasıl oluyor? Bunun işareti bakın e, sayılara baktığımız zaman küçükten büyüğe doğru gitmiş. Büyük, küçükten önce büyük gelmediği için burada inversiyon yok diyoruz ve bunun işareti bir oluyor. sıfır olduğu için. Çift sayılarda bir, tek sayılarda sıfır oluyor. Buna baktığımız zaman sigma sigma ikiye baktığımız zaman bakın bu iki bir yani bu permütasyon şey değil. Şöyle. O zaman burası burada bir tane olduğu için bunun işareti eksi bir. Bu bunu söylüyor. Mesela üç veya dört olduğu zaman bu şekilde kontrol ederek antisimetrik, simetrik hakkında konuşabiliriz. Manifold üzerinde manifold üzerinde antisimetrik R formların R form, formu tanımlayacağız aslında. Simetrik R'nci mertebede kovaryant tensör alanlarına tensör alanlarına R form diyoruz. Bu genelde şöyle gösterilir. Şöyle R M şeklinde gösterilir. Tabii pull-back dönüşümü genel olarak R'nci mertebeden kovaryant tensör alanları için geçerli. Yani illa da antisimetrik olmasına gerek yok. Şimdi tanımımızı verebiliriz. Şöyle e, F M'den N'ye giden bir dönüşüm. Diff bir dönüşüm. Diff bir dönüşüm.
Dönüşüm. Şimdi biz bu dönüşümün karşılığında F yıldızla gösterdiğimiz K M'den K N'e giden, bu da türev dönüşümü. Vektör alanını vektör alanına götürdü. Bu şekilde olduğu zaman F üst yıldız K N yıldız dan K N K M yıldıza giden, bunlar dual vektör uzayları ve burada dual vektörler için tanımlayacağız. Vektör alanlar için, sonra da daha genel durumlar için. Burada şöyle F yıldız W X W F yıldız X ile tanımlı. Bu tanımlı bu dönüşüme F üst yıldız dönüşümüne pull-back dönüşümü denir. Pull-back dönüşümüne belki bir Türkçe isim de bulabiliriz. Burada şöyle bir dönüşüm var. Yani e, vektör alanları için var. İşte diyelim ki M'den N'ye gidiyor. N'den de M'ye gelen, yani tekrar vektörü taşıyan dönüşümler var. Bu tür dönüşümlerle bu aynı değil. Dolayısıyla e, onunla karışmaması için bu şekilde bıraktık. Şimdi ne yaptı bakın. Burada W dediğimiz dual vektör alanı, X dediğimizde K M'ye ait. Bu şekilde tanımlı. Yani ne yaptı burada? Buradaki bir dual, şunu yanlış yazmışız, onu düzeltelim. Bu hedef manifoldun üzerindeki bir e, dual vektör alanı. Yani ne üzerindeki dual vektör alanını ne yaptı? E, ne üzerindeki dual vektör alanını M üzerindeki dual vektör alana getirdi. Şu bir dual vektör alanı.
Şimdi gerçekten bunun böyle olduğunu görebiliriz. Şöyle bakın. F yıldız W, bakalım bu gerçekten lineer mi? Mesela x artı y eşit midir? F yıldız W x artı F yıldız W Y midir? Şu y. Burada y de yine K M'nin üyesi. Geçerli. Şimdi bakın tanımı uygularsak F üst yıldız W x artı y, bu tanımımız gereği F yıldız x artı y. Şimdi F yıldız lineer. Böyle, böyle yazabiliriz. Sonra W da lineer çünkü de tanım buydu zaten ve dual vektör alanının. Gördüğünüz gibi ne oldu? Bunu şöyle yazarsak F yıldız W X artı F yıldız W Y olarak elde edilir. Yani lineerdir gerçekten. Bu bir formdur yani. Bu bir e, dual vektör alanıdır. Dual vektör alanı. Diğer durumlar içinde, yani ikinci mertebeden ya da n'inci mertebeden kovaryant tensör alanları içinde e, bu tarafa getirilen nesnenin, geometrik nesnenin karşı taraftan getirilen o formla e, getirilen kovaryant tensör alanıyla aynı özelliğe sahip olduğunu, aynı özellik demeyelim ama e, yani orası lineerse bu tarafa da lineer olarak gelir. Burada da bir kovaryant tensör alanı olur. Bunu gösterebiliriz. Tamamen aynı teknikle gösterilecek. Nasıl? Bakın şöyle, diğerlerini de verelim. Diyelim ki eğer fi ikinci mertebedense, fi ikinci mertebeden kovaryant tensör alanı ise o zaman ne olacak? Bakın bizim fi f üst yıldız dediğimiz ifade şöyle. Bu sefer x, y'de değer alacak. Tanımımız gereği de şöyle olacak bu sefer. F yıldız x, F yıldız y olacak. Veya bir z vektör alanı daha katarsak K M için şöyle olacak. Hatta R'li durum için yazayım yani.
Şöyle yani x bir, x iki, x R eleman K M için F üst yıldız phi x bir x R eşit phi F yıldız x bir F yıldız x iki bu şekilde devam edecek. F yıldız x R olacak. Bu da R'ninci mertebeden olduğu zaman bu tarafa yani M manifold üzerine gelen e, kovaryant tensör alanı bu şekildedir. Şimdi gördük ki e, eğer N üzerinde bir e, tensör alanı varsa, kovaryant tensör alanı, o zaman M üzerinde böyle bir kovaryant tensör alanı bu yolla gerçekten gelmiş oluyor. Bu şekilde tanımlandığı zaman. Şimdi biraz önce verdiğimiz şu duruma bakalım. Acaba N üzerindeki bir simetrik tensör alanı, kovaryant tensör alanı bu tarafa e, simetrik olarak geliyor. Bunu da görmek kolay. Şu yukarıda aslında bize söylüyor. Bakın şu yukarıdakini gö gözüne alırsanız. Şimdi diyelim ki phi N üzerinde simetrik tensör alanı ise kovaryant diyelim. Tensör alanı ise biz iki ikinci mertebeden olduğunu kabul edelim. Kolaylık olması açısından. Bu ne demektir? Phi V W eşittir Phi W V demektir. Burada W ve şu W değiştirelim. Daha önce kullandık bunu. Şöyle diyelim yani. bir, iki, iki, bir, bir ve iki e, nereye ait? E, K M'nin üyeleri bunlar. Ya da karşı tarafta olduğumuz için şimdilik K M diyelim. Bunun olması demek. Şimdi bakın, eğer böyleyse bizim tanımımızı uygulayalım. F yıldız phi x y eşittir phi F yıldız x F yıldız y olacak. E bu simetrik de o zaman şöyle yazabilirim.
Şu ne olacak bakın. Burası Y yani. Bu da ne olur bakın. F üst yıldız fi Y X demektir. Yani şu simetriktir. Eğer karşı taraftaki M manifoldu üzerindeki kovaryant tensör alanı simetrikse o zaman M üzerinde simetrik bir tensör alanı getirmiş olur. Şimdi hatırlayalım. Bir diyelim ki fi ikinci mertebeden kovaryant tensör alanı olsun. Şimdi bu durumda eğer fi bir önceki gösterimimizi kullanırsak V V sıfırdan büyük eşit sıfır eşittir. Eşit sıfır olması ancak ve ancak bu V'nin sıfır olmasıyla mümkün ise bu durumda fi pozitif tanımlıdır denir. Şimdi sorumuz şu. Acaba N manifoldu üzerinde, yani F dönüşümüz şöyle ya, M'den N'ye gidiyor. N üzerindeki bir pozitif tanımlı e, kovaryant tensör alanı M üzerinde pozitif tanımlıdır. Bu her zaman geçerli değildir. Ancak özel durumda geçerli. Şöyle o da. Bunu bir teorem olarak verelim. Şimdi M ve N diferansiyellenebilir manifoldlar ve F M'den N'ye bir immersiyon olsun. Eğer fi N üzerinde pozitif tanımlı ise o zaman bunun pull-back dönüşümü olan fi üst F üst yıldız fi kovaryant tensör alanı Şunu belki belirtelim. Biz şurada belirtmedik. Şurada bunu yazalım. Önemli bu. Eğer N üzerinde N'de ikinci mertebede kovaryant fi fi tensör alanı, şuraya yazayım. Alanı neyse karıştı buralar. Şöyle yapalım. Şurayı silelim. N'de diye yazdık burada. Kovaryant tensör alanı pozitif tanımlı ise F üst yıldız fi kovaryant tensör alanı, bu da ikinci mertebeden olacak. Tensör alanı da M üzerinde pozitif tanımlıdır. Yani bu şunu söylüyor. Her zaman geçerli değil. İnversiyon olması durumunda doğru. İnversiyon olması durumunda karşı tarafta eğer pozitif tanımlı bir kovaryant tensör alanınız varsa o zaman bunu M üzerine bu şekilde getirebilirsiniz. İnversiyon olması ne demekti? İnversiyon olması bu F'nin dönüşümünün, bu F dönüşümün rankının M'ye eşit olması demekti. Yani rank F yıldız eşit boyut M'ydi. Peki bu ne söylüyor? Bu da F yıldız dönüşümünün birebir olduğunu söylüyordu. F yıldız birebir. F yıldız birebir olması demek F yıldız diyelim ki x eşit sıfır ise o zaman x eşit sıfır demektir. Yani çekirdek sıfırdan ibarettir sadece. Eğer bir nesne bunun altında sıfıra gitmişse o mutlaka e, sıfırdır. Başka bir şey olamaz. Şimdi bunu gösterelim. Şimdi fi ne üzerinde pozitif tanımlı olsun. Yukarıda bunun ne olduğunu söyledik. Şimdi F yıldız fi kovaryant tensör alanı pozitif tanımlı olması için gerek ve yeter şart F yıldız F yıldız phi X Y X X pardon X X sıfırdan büyük eşit olmalı. Eşit sıfırlık ancak ne zaman olmalı? X eşit sıfırken olmalı. Bunu göstermeliyiz. Şimdi bunu gösterelim. F üst yıldız, şurada phi'yi unuttuk. Phi X X tanımımız gereği phi F yıldız X F yıldız X'tir. Şimdi bu sıfırdan büyük ya da eşittir. O zaman burada sıfırdan büyük ya da eşittir. Eşit sıfır olması buranın ancak neyle mümkün? F yıldız X eşit sıfır olması da mümkün. E peki F yıldız X eşit sıfırsa F yıldız X sıfır ise F bir inversiyon olduğundan olduğunu F yıldız bire bir ve çek F yıldız sadece sıfırdan oluşuyor. Dolayısıyla X'ten ne çıkar? Sıfır çıkar. Bu da gösterir ki F yıldız phi pozitif tanımlıdır. Demek ki inversiyonsa pozitif tanımlı ama değilse onu garanti edemeyiz. Buradaki önemli olan şu, karşı tarafın yani N'nin üzerinde pozitif tanımlı bir ikinci mertebe kovaryant tensör alanı varsa inversiyon durumunda M üzerinde kovaryant bu şekilde bir pozitif tanımlı e, kovaryant tensör alanı inşa edebiliyoruz doğal olarak. Şimdi bakın, bu çok iyi bildiğiniz diferansiyel geometride de var. Şimdi diyelim ki bizim M bir yüzey olsun.
Şimdi biz biliyoruz E üç dediğimiz yani R üç ile standart iç çarpım birlikte ele aldığımız uzay. Buna Öklidyen uzay diyoruz. Şimdi şu nedir? Bu simetrik pozitif tanımlı pozitif tanımlı bir tensördür. İkinci mertebe. Çünkü bunun tanımı nasıl? Hatırlayın. Bu R üç çarpı R üçten R'ye giden bir dönüşüm. Lineer. Dolayısıyla ne yapıyor bu? R üç üzerinde bir tensör bu. Şimdi bu pozitif tanımlı, simetrik ve pozitif tanımlı. Biz biliyoruz ki bu durumda M dediğimiz nedir aslında? M dediğimiz şöyledir yani. Ki e, M'den e, R üçe giden bir inversiyondur. Nereden inversiyon olduğuna karar veriyorum? Çünkü yüzeyler teorisini hatırlarsanız bu rank rank x ne olmalı? Rank x iki olmalı. Dolayısıyla bu olduğu için, rankı iki olduğu için bu bir inversiyon. Yani türev dönüşümü rankı iki bunun. Dolayısıyla burada eğer pozitif simetrik bir pozitif tanımlı simetrik bir tensör varsa ki bizim yüzeyler teorisinde bu iç çarpımdır. Bu iç çarpım ne yapar? Buraya getirir. Dolayısıyla her yüzey bu anlamda e, R üçten getirilen böyle doğal, simetrik, pozitif tanımlı bir iç çarpıma sahiptir. Yani bu şekilde pozitif tanımlı e, bir e, kovaryant tensöre sahiptir. Tensör alan değil, kovaryant tensör. Çünkü bu bir nokta, nokta e, vektör uzayı yani. Dolayısıyla tensör alanları değil bunlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi inversiyon olması bize bu şekilde pratik ve doğal bir yöntem sunmuş olmaktadır.